Propagandasında milletçe alkışlıyoruz diyor da ben de sizi alkışlıyorum ey CHP'liler. Oy verdiniz, HDP'yi soktunuz. Allah bu yaptığınız yanınıza koymayacak. Hiçbir zaman koymayacak. Ben de açığım ama AK Partiliyim. Hiçbir zaman da bundan vazgeçmeyeceğim. Ey CHP mutlu musun? Ey Milliyetçi Hareket Partisi mutlu musunuz? Bu yapılan bütün yatırımları sizin o sırf Erdoğan nefretiniz yüzünden, saçma sapan bir Erdoğan nefreti yüzünden kaybettik hepsini. Ben geleceğimi sizin oylarınız yüzüne bıraktım. O kadar oy kaybettik. Bunların bu kadar oy almasının sebebi, tek sebebi CHP ve MHP'dir. Fethullah Gülen'dir. O Pensilvanya'daki o hani hoca ya. Hoca hani hoca. Ey Kürtler size en çok hakkı veren AK Parti'ydi. Bütün meclis karşı çıkarken AK Parti sizi savundu mecliste. Ben bir AK Partili olarak hiçbir Kürt'e, o oy veren hiçbir Kürt'e hakkımı helal etmiyorum. Ben ölene kadar AK Partiliyim. Allah şu canımı aldığı güne kadar. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Biz bu ülkede hiçbir zaman unutulmayacağız. Ama sizin gibi Atatürkçüyüz diye geçinip, milliyetçiyiz diye geçinip Allah'ın PKK savunucusu partisine oy veren sizler bu ülkedeki bu ülkenin tarihinin bir kara yazısı, alnının kara yazısı olarak kalacaksınız. Bunu yapan sizlersiniz. Allah hepinizin ezan okunuyor. Şu ezanda ellerimi açtım. Allah sizin gibi insanlardan bu ülkeyi tez zamanda arındırsın. Tez zamanda. Yürüyün hepiniz HDP ile. Yürüyün hepiniz. Alkışlıyorum hepinizi. Hepinizi alkışlıyorum.